Değerli izleyenler, şimdi Azerbaycan'a gideceğiz. Zira önemli bir gelişme yaşandı. Cumhurbaşkanı Aliyev ve Ermenistan Başbakanı Paşinyan iki ülke arasında devam eden barış süreci kapsamında Abu Dhabi'de bir araya geldi. Konuya ilişkin detayları almak üzere Bakü'ye dönüyoruz. Fatih Avanos bekliyor bizi orada. Fatih, görüşme bitti mi? Son duyumlarınız, son bilgiler ne yönde? Bir gelişme yaşandı mı görüşme sırasında?
Evet, önemli görüşme az önce, aslında çok kısa bir süre önce, bir dakika kadar önce sona erdi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan sabah saatlerinde yerel saatle 9 itibariyle Dubai'de, Abu Dhabi'de bir araya geldiler, görüşmeye başladılar. Neden önemli diye başladım aslında anlatımıma. Çünkü 5 saat süresince iki lider Ermenistan-Azerbaycan barış sürecini ele aldı ki bugüne kadar gerçekleşen en kapsamlı görüşme olduğunun altını çizeyim. İki lider dediğimiz gibi Dubai'nin başkenti Abu Dhabi'de sabah saatlerinde bir araya geldiler. Görüşme devam ederken daha sonra heyetler arası görüşmeye geçirildi. Geniş terkipli bir görüşmeye geçirildi. Kimler katıldı? Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov, Azerbaycan Cumhurbaşkanı Müşaviri Hikmet Hacıyev, Azerbaycan Cumhurbaşkanı Özel Temsilcisi Elçin Amrayev'la Azerbaycan Başbakan Yardımcısı Şahin Mustafayev Azerbaycan tarafını temsilen bu geniş terkipli görüşmede yer alırken, Ermenistan Güvenlik Konseyi Genel Sekreteri Armen Grigoryan, Ermenistan Dışişleri Bakanı Ararat Mirzoyan ve Ermenistan Başbakan Yardımcısı Miner Grigoryan'la Ermenistan Parlamentosu Başbakan Yardımcısı, Başkan Yardımcısı Ruben Rubinyan da Ermenistan tarafını, Erivan yönetimini temsilen bu görüşmede yer aldı. Geniş terkipli katılımlı bu görüşmede yaklaşık 2,5 saat kadar sürdü. Daha sonra toplantılara bir ara verildi. Aradan sonra da son 2 saati bu toplantının, görüşmenin Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'le Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan arasında teke tek görüşme şeklinde gerçekleşti. Heyetler 2 saat önce aslında görüşmenin yapıldığı otelden ayrıldı. Son 2 saatte liderler baş başa görüştüler ve az önce de bu 5 saatlik maratonun sonuna gelindi. İki lider bu noktadan ayrıldığı ifade edildi. Henüz resmi bir açıklama yok ama Azerbaycan-Ermenistan barış sürecinde çok önemli, kritik bir gün olduğunu bugünün altını çizelim. Çünkü sürece baktığımızda bugüne kadar genelde ikili ve üçlü formatlarda gerçekleşmiş. Cenevre'de, Moskova'da, Brüksel'de gerçekleşmiş. Prag gibi yine bu noktada Avrupa Siyasi Birliği'nin çatısı altında görüşmeler olmuştu. İlk kez İki lider 5 saate yakın bir süre barışı, aradaki sorunları, yaşanan ihtilafları birer birer masada ele aldılar. Neydi bu görüşmedeki ele alınan? Öncelikle Mart 2025 itibariyle bir barış anlaşması taslağı oluşturulmuştu. Kaba taslak bu metin üzerinde bir mutabakat sağlanmıştı. Ancak sınırların da belirlenmesinden sonra ve metin üzerinde bir anlaşmanın da sağlanmasından sonra Azerbaycan tarafı ısrarla en başından beri şunu söylüyordu. Biz kalıcı bir barış istiyoruz. Daimi bir barış istiyoruz. Daha sonra yeniden itilaflar yaşamak istemiyoruz. Komşularımıza güvenmek istiyoruz. Komşuluk ilişkileri içerisinde bu barışı sürdürmek istiyoruz. Peki buna engel olan neydi? Ermenistan'ın anayasasıydı. Ermenistan anayasasında ve ön sözünde Azerbaycan'a yönelik toprak iddiaları, Büyük Ermenistan iddialarının yer aldığı bölümler vardı. Ki burada Türkiye'yi de ilgilendiren kısımlar var. Azerbaycan tarafı anayasa toplum üzerinde, devlet üzerinde belirleyici bir yasa olarak ve bu yasada da yer alan hükümler benim toprak bütünlüğüme saygıyı ve hürmeti getirmiyorsa bu kalıcı barıştan söz edemeyiz diyerek Ermenistan tarafının anayasada değişiklik yapmasını talep etmişti Azerbaycan tarafı. Ermenistan'da son bir yıldır anayasa tartışmaları kamuoyu içerisinde devam ediyor. Muhalefet kesimleri de Paşinyan hükümetini tabii ki zorluyor. Kiliseyle de yaşanan problemler var. Ama Paşinyan hükümeti geçtiğimiz haftada açıklama yapmıştı. Ermenistan'ın yeni bir anayasaya ihtiyacı olduğu ve mevcut topraklarını ihtiva eden yeni aslında bir anayasanın gerekliliğinin altını çizmişti, zaruriyetini. İşte Azerbaycan tarafı şu an Ermenistan'dan bu anayasadaki bazı hükümlerin değiştirilmesini talep ediyordu. Bu noktada Erivan yönetiminin adım atmasını bekliyoruz. İkinci bir husussa Karabağ işgaliyle birlikte, Ermenilerin işgaliyle birlikte Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı'nın bünyesinde Minsk grubu oluşturulmuştu. Karabağ sorununun çözümü için Fransa'nın, Amerika'nın, Rusya'nın da içerisinde yer aldığı bir heyet. İşte Azerbaycan tarafı artık Karabağ'da herhangi bir problem kalmadığı için, burada bir ihtilaf yaşanmadığı için Ermenistan tarafına birlikte Erivan ve Bakü olarak müracaatımızı yapalım ve Agit Minsk grubunun feshedilmesini sağlayalım dedi. Bu sorunun da birlikte hareket edilerek aşılmasını istiyor Bakü yönetimi ve bu iki maddenin de hayata geçirilmesiyle birlikte barışın önünde herhangi bir engelin bulunmadığı da ifade ediliyordu. Son aylarda bu yönde iki başkent arasında mekik diplomasisi vardı, görüşmeler vardı. Bugün de belli bir netice alındı mı bilemiyoruz ama liderlerin görüşmesi gerçekleştirildi. Bugünkü görüşmeye dair notlarımızdan da sizlere bahsedelim. Öncelikle görüşmenin yeri, mekanı, saati Azerbaycan tarafından belirlendi ve Ermenistan tarafına bu noktada Bildirildi. Yani Abu Dhabi'de yer almasının sebebi Bakü yönetiminin talebi doğrultusunda gerçekleşti. İkinci bir husus, görüşme de Azerbaycan'ın talebiyle yine gerçekleşti. Bir barış görüşmesi, liderler kapsamında bir zirvenin gerçekleşmesi bu noktada istendi. Üçüncü bir durum da şu. Azerbaycan tarafı herhangi bir üçüncü ülkeden katılımcının yer almamasını istedi. Doğrudan bir temas, ikili bir görüşme, baş başa görüşme ve iki ülke arasındaki bu barışı sağlayacak metin de iki ülke liderleri arasında yapılacak görüşme sonrasında neticelenmesi Azerbaycan tarafının dileği. Ermenistan defalarca Washington'ı bu noktada üçüncü bir ülke gibi ya da Avrupa Birliği'ni de yine bir topluluk olarak, siyasi merci olarak bu görüşmelere dahil etmek istese de Azerbaycan tarafı özellikle son 2 yıldır görüşmelerin baş başa karşılıklı yapılmasında ısrarcı. Bu tutumunda neticeye aslında ulaşmada daha da etkili olduğu da görülüyor. Ve bir diğer tarafta burada Azerbaycan'ın barışın konsepti anlamında, yani burada bir metin kapsamında nasıl barış metninin açıklanacağı, nasıl duyurulacağı, hangi adımlar atılacağı noktasında hazırlanan bir konseptin Ermenistan tarafından da kabul edildiği yine diplomatik kaynaklardan edindiğimiz bilgiler neticesinde ifade edebiliriz. Son olarak da bugünkü görüşme barışın özelinde gerçekleşiyor olsa da görüşmede en önemli başlıklardan biri de Zengezur Koridoru olacak. Ve son günlerde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da bu noktada açıklamaları vardı. İki tarafı aslında cesaretlendirici açıklamaları. Nikol Paşinyan'ın da Ankara ziyaretinde en önemli gündem maddelerinden biri Zengezur Koridoru'ydu. Bugünkü görüşmede yine dediğimiz gibi gündeme gelen konulardan biri de Zengezur Koridoru oldu. İki lider Zengezur Koridoru'nun açılması, buradan hem tren yolları hem karayolu ulaştırma, sivillerin geçişi ya da emtia, malların, ticaretin, lojistik anlamda geçişlerin nasıl sağlanacağı, nasıl buranın güvenliği de temin edileceği bu noktalarda ve de gümrük noktasında o sürecin de hangi uluslararası kanunlara göre mi yoksa bir özerk bölgeden geçiş gibi mi ya da bir takım imtiyazlarla yapılacak bir süreç mi? İşte bütün bu konular o noktada iki liderin de gündemi arasındaydı. Önemli bir görüşme olduğunun altını çizelim. Azerbaycan saatiyle 9'da başladı ve 14'e kadar tam 5 saat süresince geniş kapsamlı ve ikili tek ve tek görüşmelerde Azerbaycan-Ermenistan barışı, önümüzdeki dönemde atılacak adımlar bir noktada hepsi ele alındı. Tekrar hatırlatalım, görüşmeye iki liderin yanı sıra iki ülkeden Cumhurbaşkanı danışmanları, Dışişleri Bakanları, Azerbaycan Cumhurbaşkanı Özel Temsilcisi ve Başbakan Yardımcısı Şahin Mustafayev de dahil geniş kapsamlı bir görüşme gerçekleştirildi. İlk kez bu noktada böyle bir görüşmenin olduğu 5 saate yakın hem geniş katılımla hem de tek ve tek bu görüşmelerin yapıldığı barış sürecinin ele alındığını ifade edelim.
Resmi bir açıklama bekliyor muyuz? Şu ana kadar beklemiyoruz. Daha sıcak, yeni bitti görüşmeler. Tabii ki Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı görüşmeye dair, görüşmenin neticelerine dair belki de bir sonuç eğer çıktıysa buna dair de açıklamaları yakın bir zamanda yapacaktır. Ama doğrudan bugün bir barış anlaşması imzalanmasını biz de beklemiyoruz. Çünkü Erivan tarafının anayasa değişikliği noktasında yapması gereken, atması gereken adımlar var. Ve diğer taraftan iki ülkenin de Agit Minsk grubuna feshedilmesi noktasında burada bir sorun kalmamıştır Karabağ'da. Bu noktada bir başvurusu gerekiyor. Azerbaycan tarafı bu noktada kararlı duruşunu sergiliyor. Ama üçüncü bir husus Zengezur koridoruydu. Bugün liderler de bu konuyu ele aldı. Bununla ilişkinde somut, olumlu adımlar varsa yine bu Dışişleri Bakanlığı açıklamasında muhtemelen kendini de gösterecektir diyelim. Tekrar süreci hatırlatmakta fayda var. 2020 yılı Eylül ayında 44 günlük bir savaş gerçekleşti Azerbaycan'la Ermenistan arasında ve 8-9 Kasım tarihlerinde Şuşa'nın da alınmasıyla bu noktada bir mutabakatla ateşkes ilan edilmişti. Ocak 2021 itibariyle İlk barış görüşmesi Moskova'da gerçekleşmiş. Daha sonra taraflar hem Moskova'da bu süreci de sürdürmüş hem de Avrupa'nın bazı başkentlerinde bu süreci sürdürmüştü. Ancak 2023 Kasım ve Aralık ayına gelindiğinde Azerbaycan tarafı Ermenistan'a bundan sonra barış görüşeceksek baş başa görüşeceğiz dedi. Herhangi bir üçüncü ülkenin katılımını istemediğini dile getirdi. İşte 2024 yılı itibariyle artık baş başa görüşmeler başlamıştı ve bugün 1,5 yıllık bir aradan sonra Azerbaycan Ermenistan'ın barışa en yakın olduğu zaman diliminde olduğumuzu ifade edelim. 2024 yılında 4 köyün iade edilmesi, 2025 yılında yine Mart ayında barış anlaşması metni üzerinde, taslak metin üzerinde anlaşmanın sağlanması da işte bugünlere gelen süreçte önemli taşlardı aslında. Bugün itibariyle de Azerbaycan-Ermenistan barışı önünde ciddi bir engel olmadığını ifade edebiliriz. Artık liderler 4-5 saate yakın sürece barışı konuşabiliyorlar. Bundan sonra da Azerbaycan Cumhurbaşkanlığı ve Dışişleri Bakanlığı'ndan gelecek açıklamalara kilitlenmiş durumdayız Serpil.
Fatih Havanos Bakü'den değerli izleyenler, Azerbaycan'la Ermenistan arasında yapılmakta olan barış görüşmelerine ilişkin önemli detayları bizimle paylaştı. Ermenistan ve Azerbaycan liderleri Abu Dhabi'de bir araya geldi. 5 saat süren bir görüşme yapıldı ve görüşmenin ardından yansıyan detayları Fatih Havanos'tan dinledik.